Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fosil Egg'e bakacağız. Şimdi hemen e, çünkü bildiğiniz üzere bu fosil şeylerinden çıkan her şeyi buna takıyorduk. Fakat dün akşam saat sekizde tüm her şeyi kazıdım ve şöyle bir kanat çıktı. Ve bunu bence ejderhaya takmak kötü olurdu. O yüzden ben de Toy Kankim'e taktım. Ve bakın Toy Kankim'in şurasında bir tane de çiçek var arkadaşlar ve ben yine de şöyle tipsiz alacağım. Çünkü bu daha çok dinozora benziyor. Yani dinozor petin before after hali yani. O yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de arkadaşlar biz aslında şanslı ekipteniz. Nedenini söyleyeyim. Bu Amerika'da ee, geç saatlerde oluyor. Ya tam emin değilim ya. Ya da söylemeyeceğim bunu. Emin değilim çünkü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şöyle Awesome Egg'lerimi biriktirdim. Ama bunlar hala Mega Neon'a yetmiyor. Anca Neon'a yeter. Arkadaşlar ve evet. Bakın. U V mi? Bu nasıl bir İngilizce lan? Neyse. İşte şey diyor. Ee, fosil etkinliğini bitirdin sen diyor. Hemen şöyle şurası bir yüklensin. Ben onu bekliyorum. Grafikler full de. Tamam. Bura bir yüklensin arkadaşlar hemen. Yüklenir misin? Abi şurası niye hep en geç yükleniyor ya? Neyse buralar yüklendi. Bizim işimiz burada zaten. Neyse. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tüm petler var. Şöyle tüm petleri size bir göstereyim. Stegosaurus, Glyptodon, Uncommon'lardan. Sonra şurada bir yerde Common'lar aynen. Tasman Tiger ve Ground Sloth. Bu da Common'dı. Ee, bu ne? Woolly Mammoth. Abi şu çok tatlı duruyor bence. Bir şey diyeyim mi? Bence bu yüzde yüz Legendary olmalıydı. Bu niye Rare? Bence çok iyi bu. Dilophosaurus. Sonra he aynen bak bu diyorum şu şu uçanla bir de bu bence Legendary olmalıydı. Şu pembe dodo da uncommon olmalıydı bence. Çünkü pembe dodo bence hiç iyi değil.
Ve arkadaşlar benim hayallerim yıkıldı. Neden mi? Çünkü benim düşündüğüm buradaki tüm petleri açınca şuradan bize sürpriz bir etkinlik peti vereceğini düşünüyordum. Hani düşünüyordum, emin değilim. Hani bakın çünkü burada hala boş olan bir kapsül var. Hala verebilir etkinlik bittiğinde ama hani üzüldüm yani, anladınız mı? Buradan bir pet gelmesini bekliyordum ben. Ona tüm bu dinozor şeylerini takacaktım. Bir de arkadaşlar artık Witch karavanım var. Artık çok hızlı hareket edebiliyorum. Bu da ne demek? Daha hızlı hem pet büyütüp hem de avsinek kasabiliriz demek ki. Ama bu araba aşırı hızlı olduğu için kontrol edilmiyor. Aynen, ben bunu unutmuşum. Veya ben kontrol edemiyorum, bilmiyorum ama aşırı hızlı bu. Kontrol edil edilmiyor. Evet. Bin kere çarptık zaten. Onun yerine yürüseydik keşke. Yürümek daha hızlı olurdu. Ama olsun. Sonuçta bit. Ya başlayacağım ama ya. Oha bak şunda çok iyi durmuş. Lan. Heh. Evet arkadaşlar, güncelleme bu şekildeydi. Fosil Egg iki gün içinde geliyor. Ve benim arabam da her yere çarpıyor. Ya çarpma. Düzelir misin? Heh. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir büyük olup bakalım. Evet arkadaşlar, Witch karavanımızı çıkarttık. Sonra Dragon'u çıkartıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu etkinlik bence gerçekten çok iyiydi. Bir dakika, show my pet. Şurada bir yerde. Şimdi biz bunu fly yaparsak nasıl durur? Dünyanın en saçma şeyi durur. Keşke Tok kankiye verecek ride potum olsa. Neyse. Kasarız ya herhalde ride pot. Değil mi? Kasarız. Çünkü şu an Robux almak istemiyorum. Biliyorsunuz Neon Kanguru'yu bekliyorum ama. Neyse ya, ben para vermeden de kasarım şu an. Ama bu araba çarpmasın artık. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videoyu kısa tutacağım.
Bir de arkadaşlar çok büyük bir çekilişimiz olacak. Arkadaşlar bu çekiliş için hemen şöyle bir evime gideyim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bende gerçekten çok fazla Awesome Egg var. Ve bunlar da kanguru dışında çıkan her şeyi size vereceğim. Turtle bile çıkabilir. O yüzden bence katılın. Bakın arkadaşlar, birinci şart, bu videonun altına abone olup like attıktan sonra videonun altına çekilişe katılıyorum yazıp Roblox adınızı yazın. Ee, çekiliş en geç iki hafta sonra olacak. Ee, bir de bu, bu çekilişi e, bir arkadaşımın kanalıyla birlikte yapıyoruz. Ee, bakın burası da benim pet kasma yerim. Gördüğünüz gibi her şey burada. Mesela hemen şuradan su alabiliyorum. Evet arkadaşlar, yani e, Nono Live'daki bir arkadaşım, gerçekte de arkadaşım kendisi. E, Pro Poyraz I D'sini şu an hatırlamıyorum. Ona sorarım. Onun verdiği I D şu an ekranda siyah bir yazıyla yazıyordur eminim. Yazmıyorsa sormayı unutmuşumdur. Veya böyle bir edit yapacağımı falan unutmuşumdur. Hemen şuradan hediyelere bir teleportlanalım. Bir de arkadaşlar şu hediyeleri biriktiriyorum. Yumurta açtığım videoda bunları da açacağım. Çünkü o zaman büyük ihtimal ya yumurta... Ya bakın bunları açınca yumurtadan çıkan şey Ultra Rare'ın üstünde olacak. Bu benim için iyi bir ihtimal. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olduktan sonra dediğim gibi Nono Live'a gidip Pro Poyraz diye birinin kanalına takip etmeniz gerek. Bir şey kırdım bu arada sanırım. Arkadaşlar ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. Toy Monkey'm artık otur şuraya. Heh. Arkadaşlar bu kadardı. Şimdilik hepinize görüşürüz. Bay bay.